Biliyorsunuz ki Valve küçük ve çok parası olmayan bir şirket. O yüzden muhtemelen CS2'ye güncelleme atmadan önce kalite kontrol yapan, test eden bir ekipleri yok. Bu yüzden kalite kontrol ekibi biziz abi. Oyuncular olarak bu adamların CS2 ile alakalı tüm problemlerini biz kanıtlıyoruz. Nasıl çözüleceğini biz söylüyoruz, haritaları, skinleri biz yapıyoruz. Adamlar sadece oyuna ekliyorlar. Tek parmaklarını oynatmadıkları yerden günde 1,5 milyon kişinin kalite kontrol ekibi olarak çalışmasıyla veya oyun şöyle olsun böyle olsun demesiyle yürütüyorlar işi. Yani bu en azından şimdiye kadar böyle oldu. Ta ki geçen gün gelen animasyon güncellemesine kadar. Valve bu güncellemede çok daha farklı bir tutum sergiledi. 2018'den beri ilk kez yaptıkları bir şey yaptılar. Bu tutumun ne olduğuna ve neden önemli olduğuna geçmeden önce Xplay. Xplay'in sunucularında Retake veya DM gibi modlarda oynamak rank baskısı olmadan kendini geliştirmenin ve oyunun yeni hissiyatına alışmanın en iyi yolu. Türk sunucuları da var, düşük ping oynuyorsunuz yani. Oynarken de bir yandan skin kazanabiliyorsunuz. Meydan okumalar kısmındaki şeyleri tamamlarsanız X-Coin kazanıyorsunuz ve bunları skin almak için harcayabiliyorsunuz. Xplay'in başka bir güzel yanı ise özel oyun kurma konusunda çok iyi. Arkadaşlarınızla oynarken sadece headshot modu veya bunny hop açık mod veya GTA San Andreas CJ olma modunu kullanabiliyorsunuz. Xplay'e kayıt olmak için açıklamadaki linkimi kullanabilirsiniz. Videoya dönelim. Valve bu animasyon güncellemesini getirdiğinde bayağı bir sorunlu çıkmıştı ve animasyonları bazı oyuncuların beğenmemesinin yanı sıra oyundaki önemli mekaniklerden olan bhop yapmayı veya havada dönmeyi falan da bozmuştu. Animasyon tipi şeyler oyunun oynanışını çok etkilemiyor zaten ve beğenmeseniz bile çok umursamamanız gerektiğini, alışacağınızı söylemiştim önceki videoda. Ama işte oyunun direkt kendisine etki eden bhop gibi şeyler önemli ve videonun başında dediğim gibi bu tarz şeyleri bozup hiç test etmeden bug'ları bizim bulmamız için direkt tak diye oyunu güncellemeleri oyuna çok yanlış bir yaklaşımdı. Mesela ben ne zaman biraz büyük bir güncelleme gelse oyunu bir hafta oynayamıyorum. Çünkü biliyorum ki yine bir şeyler bozuk çıktı ve oynamak için düzeltmelerini beklemem lazım. Bu çok saçma bir şeydi ve sonunda gözlerinin önündeki bariz çözümü uygulamaya karar verdiler. Beta sürümü yayınlamak. Herkes Bunny Hop'un falan bozuk olduğundan şikayetçi olunca dümdüz düzeltmeye çalışıp yeni bir güncelleme yayınlamak ve muhtemelen başka şeyleri de bozmak yerine Bhop'u düzelttikleri bir beta sürümü yayınladılar. Bu şekilde güncellemeyi tüm oyuncu tabanı üzerinde <laughs> denemek yerine önce benim gibi oyunun sapıkları, sadece bu tarz bug'ları bulmaya çalışmak isteyen kişiler test edebildi. Bu hareketi en son yaptıklarında 2018'di bu arada ve panorama kullanıcı arayüzü için yapmışlardı. 2018, 7 yıl önce, nasıl ya? Neyse. Ben şahsen Valve'ın bu tutumu devam ettirmesini bekliyorum. Bence artık bir şeyleri manalı seviyede değiştiren her güncellemeden önce test edilmesi için böyle bir beta sürümü açacaklar ve açmalılar da. Çünkü bunun çok yararı oluyor. Hani test ettikleri asıl şeyin düzeltildi mi düzeltilmedi mi nasıl oldu falan gibi hani asıl şeye odaklanmanın yanı sıra bu güncelleme oyunun geri kalanında bir şeyleri bozuyor mu diye test etmek için mükemmel bir ortam. Çünkü sadece gönüllüler oynuyor bu beta sürümünü. Mesela eskiden silahlardan koca koca error yazıları dökülüyordu ateş ederken bir güncellemeden sonra, hatırlıyor musunuz yani?
İşte bu tarz bir tutum böyle şeylerin olmasını ilerleyen süreçlerde engelleyecek. Bu bhop için yaptıkları beta sürümü sayesinde önce hatalı çıkartılan animasyon güncellemesindeki bug'ı düzeltmeye amaçladılar. Ve amaçlarına da cidden ulaştılar bu arada. Oyunu umursayan, bu tarz şeyleri yapmayı seven kişilerden gönüllü olarak feedback aldılar. Ve bu beta sürümü bittikten sonra gelen güncellemede ekstra bir şey bozulmadı. Yani gayet başarılı. Hatta test eden oyuncular FPS'i 64'e sabitleyince bu sefer de sonsuz bunny yapılabildiğini keşfetti. Dolayısıyla bu bug da oyuna eklenmeden önce beta sürümü sayesinde yakalandı demek isterdim ama sonra testi unutmuş gibi kaldırıp bu 64 FPS bug'ıyla beraber main oyuna eklediler. <sighs> Oğlum amaç ne la? <laughs> Düzeltmeyeceksen neden bhop için özel bir beta dalı açıyorsun yani? <laughs> Çok komikler. Mesela 2018'de yaptıkları panorama beta testinden sonra da panorama yüzünden 100 tane bug çıkmıştı oyunda. Atölye haritalarıyla envanterini kontrol edebiliyordun insanların. Veya vote kick kısmına fotoğraf <laughs> koyabiliyordun falan. Yani şu cümleyi kurarsam yanlış olmaz. Valve son yaptığı iki beta sürümünden de hiçbir şey kendilerine katmayıp yine de dümdüz bozuk güncelleme yayınladı. Yemin ederim komedi bir şirket ya. Ama artık büyük güncellemelerden önce beta sürümlerinin yayınlanması doğru adım olacaktır. Eğer Valve bir de testten bulunanları düzeltmeyi akıl edebilirse <laughs> ve öyle olmasını bekliyorum. Yani düzeltmeyi öğrenmelerini değil bu arada hani. Bundan sonra daha çok beta sürümü <laughs> göreceğimize inanıyorum yani. Siz de bu şekil oyun buglarını falan test etmek, beta sürümlerine girmek isterseniz CS2'ye sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonra betas buraya tıklayınca çıkıyor. Şu an bu videonun atıldığı tarihte bir beta sürümü yok. Yani buradakiler beta sürümü değil de yani geçmiş sürümler sanırım. Beta olduğunda yanında beta diye yazıyor. Herkes kapısının önüne bir bug report koyarsa CS'yi 2030 gibi düzeltebiliriz. Ben inanıyorum.
Like.